1. Ahmet'ten sonra kardeşi 1. Mustafa'nın tahta çıkmasıyla Osmanlı'da veraset sistemi değişir. Ancak kardeş katli meselesi tam olarak halledilemez. Bundan sonra şehzadeler sarayda hapishane benzeri şimşirlik denen yere kapatılırlar. Burada kafes hayatı yaşayan şehzadelerin kimseyle haberleşmesine izin verilmez. Can güvenlikleri kapı kulları tarafından dikkatle takip edilir. Şehzadeler bu kapalı hayatlarında vakit geçirmek için hat sanatı, kuyumculuk, ağaç işleme gibi işlerle uğraşırlar. Şehzadelerin bu sırada erkek çocuk sahibi olmalarına izin verilmez. Eğer hizmetindeki cariyelerden birisi gebe kalırsa gebeliğe hemen son verilir. Kısacası şehzadeler bu sıkıntılı mekanda baskı altında ölüm korkusu içinde yıllarını geçirirler. Öyle ki bazıları sağ kalıp padişah olmaktan ümidini keser. Bazılarının ise her an ölüm fermanının gelme endişesi psikolojisini alt üst eder. Bunlardan birisi de Sultan İbrahim. Sultan İbrahim 4. Murat'ın kardeşi. İkisinin annesi de Kösem Sultan. Sultan Murat diğer kardeşlerini boğdurduğu zaman onu da öldürmek ister. Validesi binbir güçlükle onu bu fikrinden vazgeçirir. Ancak Sultan İbrahim abisinin ölümüne kadar her an ölümün soğuk nefesini ensesinde hisseder. Hatta 4. Murat öldüğünde kapı ağası Şehzade İbrahim'e gelip "Şehzadem başınız sağ olsun, biraderiniz baki aleme göçtü, saltanat sizindir" deyince buna inanmaz. Çünkü daha önce kardeşleri birer birer hileyle götürülüp öldürülmüştür. Ağa'ya "Siz bana hile edersiniz, bana saltanat gerekmez, karındaşım sağ olsun" diyerek cevap verir. Şehzade ağaya inanmadığı için odasından çıkmak istemez. Sonunda İbrahim'i ikna etmek için padişah dairesine götürmeye karar verirler. İbrahim sürekli bunların bir hile olduğunu düşünür ve odaya ölü abisine selam vererek girer. Bunun üzerine Sultan Murad'ın cenazesinin yüzü açılıp kendisine gösterilir. Sultan İbrahim bundan sonra ikna olup taht odasına doğru yürümeye başlar. Fakat bir anda içine tekrar bir şüphe düşer ve geri dönüp cesedin yüzüne tekrar bakar. Ancak bundan sonra abisinin öldüğünden emin olur. Bu konuda diğer trajik örnek 2. Süleyman tahta çıktığı sırada gelişir. Hikayenin başına dönecek olursak, 4. Mehmet 7 yaşında tahta çıkınca kardeşleri Süleyman ve Ahmet Şimşirliğe gönderilir. Padişah oğulları Mustafa ve Ahmet doğunca kafesteki kardeşlerini boğdurmak ister. Annesi Turhan Sultan'ın şiddetle karşı çıkması üzerine bundan vazgeçer. 1687 yılına gelindiğinde 4. Mehmet'in tahttan indirilmesi istenir. Yerine katletmek istediği kardeşi 2. Süleyman geçecektir. Kapı ağasına padişah ilan edilmek üzere Sultan Süleyman'ı Babüssaade'ye getirmesi emredilir. Ağa görevini yapmak için Şimşirliğe gider. Ancak şehzade öldürüleceğini zanneder ve "İzalemiz emredildiyse 2 rekat namaz kılayım. Ondan sonra canımı al. Çocukluğumdan beri 40 yıldır hapis yatarım. Her gün ölmektense bir gün ölmek iyidir" diyerek yıllarca içinde biriken can korkusunun hezeyanını ortaya döküverir. Ağa, "Estağfurullah, haşa, böyle bir şey yoktur. Taht kuruldu. Bütün kullarınız sizi bekler. Cümlesi sizi padişah ister.
Diyerek şehzadeyi iknaya çalışır. Fakat Sultan Süleyman bu sözlere inanmaz. Bunun üzerine küçük kardeşi Ahmet, "Buyurun korkman, ağa yalan söylemez" diyerek abisini padişah olduğuna ikna eder. 3. Mustafa da sarayda uzun süre hapis hayatı yaşayan padişahlardandır. Şehzade bu süreçte abisi 3. Osman'ın zehirleme ihtimaline karşı bazı ilaçlar kullanır. Bedenini bazı zehirlere alıştırmaya çalışır. Adeta kendini aşılar. Bu yüzden de padişahın yüzü biraz solgun gözükür. Velhasıl Osmanlı'da padişahlığa yükselmek birçok şehzade için hiç kolay olmamış.